Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ya Resulallah, alemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar. Bu yüzden dargın bulutlar bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor beni sad yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde sana meftun ayrılmıyor başucundan. İnsanlar yağmur duasında Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik seni güneşten korumak için. Oysa minicik bulut gökyüzünde sana aşık, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip, kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun, uğruna canlarımız feda o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına, sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Altı yaşındasın, Medine'yi münevvere yolundasın. Yanında aziz annen Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda, ebva'da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah! Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı ebvaya? Kaç gece anne diye çıkardı? 25 yaşındasın ve bam başkasın. Kimse sana denk değil şefkat yayıyor kokun, güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin, 33 yaşındasın, dalga dalga rahmet var. 35 yaşındasın, hadi gel bekletme yar, iniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme yar, sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel Ey yar nur dağına davet var. İşte 40 yaşındasın ve nur dağındasın. Cibril iniyor göklerden. Zerre zerre her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın, sen Habibullah'sın, sen Rasulullah'sın. Niye incittiler ki seni sultana? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin, diyişin, haremde namaz kılışın geliyor aklımıza, başına pislikler saçılıyor, başlar feda o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru, biri koşuyor ama sanki yere inmiş Harşala, Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Tüz Zehra. Seyitlerin anası. Yüzünü, gözünü siliyor. Biricik kızın. Sana yeryüzünde en çok benzeyen. Yürümesi sen, gülmesi sen, ağlamaz sen. Ağlama kızım, dişin geliyor aklımıza. Niye çıkardılar ki yurdundan seni? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mıydı seni himaye edeni? Seni yetim bulup barındıranı? Seni alemlere rahmet kılanı? Deli diyorlardı sana, sen susuyordun. Mecnun diyorlardı, şair diyorlardı, sen susuyordun. Seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen Allah diyordun. Allah Azze ve Celle semayı haşyet kaplıyordu. Sen Allah diyordun, arşa ala titriyordu. Bedir'de Allah diyordun, üç bin melek iniyordu alaca atlarla. Yüz yirmi beş bin sahabi, anam, babam sana feda olsun diyordu. Ya Resulallah, Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordun. Necer oğullarının küçük kızları seni görünce, sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Onlara beni seviyor musunuz diye sormuştun. Evet ya Habiballah seni çok seviyoruz demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum buyurmuştur. Bugün yaşayan gençler var. Necar oğullarının kızları değil belki ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın ve refikala duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyinerek ashabının yanına çıkmıştın ve mübarek ellerini dizlerine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demişti. Meclisinde bulunan biri sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile, istendiğinde katiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zata, sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine diktiler. Ama giyinmek nasip olmadı. Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke peygamberi görseydik de ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes'le paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterler. Sultanım, ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye hüznü giyen sevgili, ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili, bize lütfu ilahi bahşedilen kapına, diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdi sen amenna. Duyduk, itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın.